Evet, bizim favori pankekçimize geldik. Şu The Original Pancake House. Şunu çok seviyorum arkadaşlar. Şu klasik French toast benim favorim. Adel'in favorisi de Tommy. Şu.
Mm.
Dur bakayım. Aa, I have a pencil, I think. Dur bakayım.
No, I want pen. I don't want pencil.
Hmm.
So what is it?
Evet, bunu niye verdiler o zaman krayonları yoksa yani ne saçma.
Uh,
Boyama kalemi olmayan çocuğa bu verilir mi? Boya kalemi yok, kağıdı verdi. E, ne yapacağız? Ha, bu sadece menüymüş ama. Bu menü Adel. Ya sen kendi iPad'inde boyayabilirsin. Burada diyor ki Kids menü diyor beş doksan dokuz, five ninety nine. Çeşit çeşit pankekler var. Bak senin sevdiğin bu Tommy, six silver dollar.
where did they bring that? What is the color?
Belki Gökçe abla teyze de vardır. Dur gelsin sorarız, tamam mı? Gökçe teyze de varsa. Alright. Eğer fiyatları da merak ederseniz şöyle arkadaşlar. Pankekler işte çeşidine göre, içindeki malzemesine göre değişiyor tabii. Waffle'lar var. Klasik waffle on bir dolar mesela. Benim aldığım bu French toast on bir gene. Burada işte yumurtalı şeyler var. Burası dediğim gibi çocuk bölümü beş doksan dokuz. Pankekleri de sorarsanız pankekler de burada işte. Mesela apple pancake diyor. İçinde yumurta var, krema var. on dört dolar. Böyle çikolatalılar vesaire de oluyordu. Klasik pankek. Şu asıl üç tane oluyor ama bundan kocaman. on bir dolar. Muzlu var, blueberry'lisi, çikolatalısı, çeşit çeşit. Ama menü bu şekilde. Dediğim gibi geldiğimiz yerde burası. İki tane lokasyonu var. Biz Edgewater'dakine geliyoruz. Bir de Bloomfield'da varmış. The Original Pancake House. Bu arada ben kendi kahve kremamı kendim getiriyorum. Bunun içine koyuyorum. Normal bir kahve aldım. Azıcık ondan, birazcık da süt. Çok tatlı ama değil mi? Değil mi Adoş?
Yes.
Uh, I'll just take a banana waffle.
Cheers. Evet, benim French toastum geldi arkadaşlar.
Ama artık ye bak, şey yap.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyorum bak şimdi. Şunu şöyle döküyorsunuz böyle. Bu ama yeter, çok oluyor öbür türlü. Sen de kendinin pankekine dökmek ister misin? Peki tamam. Adel'inki de bu ama niyeyse Adel yemedi. Bildiğiniz sade pankek. Seninki de geldi Adel. Oturacak mısın? Do you wanna sit? Bence hiç oturmasan daha iyi. Ya bu hafta dün değil evvelsi gün pasaport randevu şeyimizi yaptık. O da bir olay bir olay. Böyle bir şey olamaz.
Nathan, stop. Nathan, I'm watching. Look,
Evet, Gökçe'nin pankeki de böyle arkadaşlar. Metehan'ınki de böyle. Metehan bunu nasıl yiyecek çok merak ediyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım. Hepimizin merak ettiği bir konu. Anneciğim.
Ver ama ay ay.
Bakalım hadi. Metan yemez zaten onu. Metan. Şu maple. Alalım anneciğim.
<laughs> Cream and neydi bu? Wally and Polly mi? Öyle bir çizgi film vardı. Rolly and Bingo. <laughs> Evet, şu Olivia'nın birthday'indeki alana geri geldik. Şimdi biraz oynayacaklar. Bir yarım saatlik zamanımız var zaten. Bir buçukta kapanıyormuş. Biraz oynasınlar bakalım. En sevdiği bu Japon marketindeki ice cream'i yemeye geldik. Şurası. Kai Sweets. Bubble tea var. Böyle donutları var. Pardon, makaronları var. Waffle var. Ice cream var. Şurası da Asian style donut yapıyor. Mitsuwa Market'teyiz. Şimdi bunu yiyip havuza gideceğiz Adel'le. Burada da böyle jetonla oyun oynama yerleri var. Böyle küçük küçük şeyler var ya hani jetonla oynanan makineler. Biz Adel'le birkaç kere oynadık ama hiç kazanamadık. Değil mi Adoş?
Havuza geldik Adel'le de. Ben de bilgisayarımı indirdim. Bilgisayarımı indirdim ben de şimdi videoyu editleyeceğim size. Bakalım. Havuz kenarında ilk defa video editleyeceğim. Adel müsaade ederse tabii. Bugün gene festivale gideceğiz. Havuzdan sonra. Şimdi saat dördü on geçiyor. Altı buçuk gibi gideriz. Bir, bir iki saat oynasın. Eve geldik. Hemen bir şey yaptım. Hemen bir çorba yaptım gelir gelmez. Çünkü birkaç gündür sürekli olarak dışarıdan besleniyoruz. Birazcık sıvı yiyelim diye hemen bir çorba yaptım. Şimdi birazcık edit yapacağım. Adel'in arkadaşları gelir takılırlar. Ondan sonra da festivale gideriz. Böcekleri görüyor. Kızdan yardım istiyor. Böcekleri havuzdan alır mısın? Yaprakları görüyor. Alır mısın? Rüzgar çıkmış. Bugün o kadar sıcaktı ki. Şu anda da rüzgarlı. Toyslarını mı istiyorsun?
No.
Ne istiyorsun? Chips? Hadi birazcık keyif yapalım dedik ya.
What's, Mommy, what's this chip?
Chips getirdim. Canım istedi chips. Kahve de yaptım kendime.
Mommy, what is this chip?
E bizim chipsimiz.
Well, what is the fire in the chip?
Ha, bu different. Bu başka chipsler.
That one.
O evet çok hotmış. O yüzden so spicy chips.
Yeah, that one's pepper.
Sana
That chip is pepper. What is cheese is it chili or not?
no, huh? It's not chili.
Yeah, but it just says nothing.
Nothing mi? Mayosu da Gap'in arkadaşlar. yedi dolara falan almıştım galiba bu mayoyu. İndirimden almıştım. Çok seviyor bunu. Evet, şimdi Adel girmişken ben hemen biraz editime geri dönüyorum. O zaman görüşürüz.
I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? 'Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. 'Cause I got this list of my favorite things.
Gene mi bir şey gördün?
You could be the part where it all begins.
Adelcik o kadar. <laughs> Her şeyi kıza toplatıyor ya. Ufacık böceği bile. Ha. Elo elin nerede? Ay Adel üstüme çıkma ne olur, ıslanıyorum ama.
Okay.
Ha. What do you want? L O L? Nerede L O L'in? O pink bag'in içinde dur bir dakika. Şimdi senden iste al derim, kamerayı yerle bir eder.
Looks like this is a purple bag.
He?
The pink bag is the Barbie.
Barbie?
Yeah. And that one is the snack and L O L.
Düşeceksin ha. Evet.
Where's her swimsuit?
Tahmin edersiniz ki,
But Mama, what?
tahmin edeceğiniz üzere havuza milyon tane oyuncakla geliyor.
Mommy, where is her swimsuit?
Bunu bir tut.
So where is her?
Hayır hayır orada değil. Swimsuit'lerin hepsi burada.
No.
Ah.
No. Yes, there's only one.
Havuza milyon tane oyuncak. Yani aslında bir tane plaj çanta, havuz, bir tane havuz çantam var ama o Adel'in oyuncaklarıyla dolu. Ben de bu şeyin, bu neyin, Trader Joe's'un <laughs> alışveriş çantasına, buzluk çantasına Adel'in şeylerini koydum. Tabii Adel beni tamamen ıslattı. Buraya çıkmak yok. Tamam mı? Ne yapıyorsun şimdi sen?
Put, put these in the box so these don't.
Hayır oraya koyma. Onun içinde ıslanıyor ama oraya değil. Burada durabilir. Burada dursun.
Oh no.
Evet, edit yapmam yalan oldu. Bari çık dışarı. Her yerimi ıslattı yani. Ha, kollarım ne kadar kalın çıkıyor. Aslında benim kollarım bu kadar kalın değil arkadaşlar ya. Yani şöyle yaptığımda azıcık ellerimle normalde böyle ölçüyorum kolumun kalınlığını. Şöyle tuttuğumda iki parmağım birbirine değiyor ama hiçbir zaman değmez. Ama kollarım kalın değildir. Ama kamerada çok kalın çıkıyor. Sinir oluyorum.
I was never the one to write up a song for just anyone. I I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause
You have to this almost came back and then you
Bizim bir tane komşumuz var. O kadar tatlı bir insan, o kadar tatlı bir insan size anlatamam. Bütün ailece onu çok seviyoruz. Onun eski sevgilisi de Türkmüş. Uzun yıllar beraber yaşamışlar. O yüzden Türklerle ilgili her şeyi biliyor. İşte Türkiye'ye çok kez gitmiş, çok yer görmüş, işte Türk kültürü, Türk insanı hepsini biliyor. O yüzden bizimle hani muhabbeti, sohbeti çok tatlı gelişiyor. Adel'le de çok iyi anlaşıyorlar. Çocuğu yok ama yani gerçekten baba olmayı hak eden bir insanmış. İşte bizim komşumuz da tam öyle bir insan, dünya tatlısı. Şimdi bizi gördü burada, bir on dakikaya geliyorum dedi. Şehirde çalışıyor, New York'ta. Adel, are you talking with the bug?
Yeah, but but
Adel bug'la sohbet ediyor. Bug dediğimizde böcek.
but but he not understand. But understand.
It doesn't understand you.
Yeah.
Oh. Hmm. Interesting ya. Adel'i nasıl anlamamış ya bu bug?
Look at do
Dı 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 dı.
look at do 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 do. Look do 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 do. Do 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 do. Look do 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 do. Then look do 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 do.
Bunu mu istiyorsun?
A D orada gene galiba.
How many three? Everything three.
Minimum three. That one is ten.
Be one of the things I love. So fast, baby, I will show you how you can catch my vibe. We got so much time,
Hi guys.
Austin, where's Kiku? Austin, Austin, where's Kiku? Austin!
Yay.
Austin! Austin, don't smile.
Ah.
Be one of the things I love, the things I love, the things I love, the things I love, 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 the things I love, the things I love.